Merhabalar arkadaşlar. Dark Souls 3 serisiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Kartus katakomplarına geçmiştik. Orada High Lord of Wolnir'i kesmiştik. Ama Ethereal of Boreal Valley'e varmıştık. Evet. Burada bir köpecik olduğundan bahsetmiştim. Şimdi burayı daha sonraya bırakabiliriz aslında. Köpeği kesebiliriz. Neden diyecek olursanız bir NPC vardı. Önce bir ateş mabedine gidelim. O NPC ile bir görüşelim, konuşalım. Diyeceklerini duyalım. <clears throat> Seviye atlayabiliyorsak seviye atlayalım. Öncelikle bir şeye bakacağım. Kullanmak istediğim büyüler var. Mesela hangisiydi? Şunlardan biri değildi kesinlikle. Miracle büyüsü değildi. Karthus'un alev arkı değildi. Bu arada bu sağ eldeki silaha eğer kendinden bir buff'ı vesaire bir şey yoksa ateş damage ekliyor. Galiba şuydu. Kıyamet yatağının kalıntıları. 20 intelligent istiyor. Peki. Şu an için kullanamıyoruz. Öncelikle bu güçlü bir Pyromancy büyüsü. Kullanabildiğince göstereceğim size. Epey fazla damage vuruyor. Şu aynı şekilde. <clears throat> Onun dışında şunu kullanmak istiyorum. Güzel bir buff veriyor. Şu evet, derin himaye. Bunu kullanmak istiyorum. Vesaire vesaire. Şuraya herhangi bir şey, şu Karthus alevini alabiliriz.
Bunu ekleyemiyoruz nedense ama şöyle gösterebilirim. Mesela şu kılıca evet ekleyebiliyor olmam lazım. Gördüğünüz gibi Salih ateş buff'ı verdi.
Welcome.
Şimdi seviye atlayalım önce.
Very well then taken.
Manayı mı versem zekaya vermek şu an daha mantıklı.
Farewell, Ashen One.
Vendor'ı ziyaret edelim. Közlerin hepsi alınmış. Buradan almak istediğim herhangi bir item eşya yok.
Ashen One.
Aubrey'i ziyaret edelim.
Back up.
Öğrenmediğimiz bir sihir yok.
Promise to stay safe.
Pyromancer'a bakmayacağım. Kızı kontrol edelim.
Oh, do you
Bunları da evet 1 1 1 1 1 1 şu kuşanılan kısmına bakıyorum arkadaşlar. Üzerimde var.
have a pleasant journey?
Hırsızımız ne alemde, dönmüş mü? Evet dönmüş. Hı? Çıkalım mı? Çıkmak istiyorsan çıkalım. Çıkalım. Hırsızımız geri dönmüş. Hırsızı bir kontrol edelim. Yeni itemler getirecek.
Oh, hello.
Merhaba.
It took some prowling, but I finally made a score. Go on.
Sen var ya kralsın. İlahi kutsamayı da alalım. Tamam. Bu biraz önce görmüş olduğunuz yere üzerimde bir tane taşıyabiliyorum. O yüzden sandık gibi bir şey var. Onu göstereyim size. Oraya atıyor. Eğer bunu kullanırsam ve herhangi bir bonfire'da dinlenirsem o sandıktaki otomatikman envanterime geri yüklenecek. Almak istediğim bir şey yok şu an burada. Satacağım bir şey de yok. Şu yüce Lord Wolnir'in ruhunu dönüştürelim.
Goodbye.
Leonard'la konuşalım.
Now invade and if you grow weary, come on, give yourself
Şuradaki kız gitmiş.
a so.
Onunla konuşmak istiyordum esas. Bunda var, bundan var bende ama sanırım şundan yok. Evet, kuşanılan bir dediğine göre alalım.
Now, now.
Bir de şu Hawkwood'la konuşalım.
Gaining admission to the leap. Even accursed undead want to be I. <laughs>
Şu saklama kutusunu düzenle dersem bakın daha önceki oyunumdan 5 tane can veren, 3 tane mana veren vesaire vesaire bu fazlasız fazla itemleri üzerinize taşıyamayacağınız sayıdaki itemleri buraya atıyor. Şimdi kristal bilgi. Kristal bilgisi. Evet, kristal bilgisine gideceğiz. Oradan derinliğin katedraline doğru devam edeceğiz. Buradaki boss'u kestik zaten. Şimdi burada kısa bir yol var. Şuradan şöyle aşağıdan gidebilirsiniz. Ben normal yolu tercih edeceğim. Şu adamı keseceğim. Nereye gidiyorsun? Peki. Fırsatı değerlendirelim. Evet, ileride hazine var demiş. Buradan atlayıp ölmenizi isteyen biri mesaj bırakmış. Şuradan yine altla devam ederseniz adama çaktırmadan şunu yağmalayalım. Bıçaklayalım arkadan. Ey maşallah.
Bir şey bırakmadı. Şuradan devam edelim. Niye böyle bir şey yapmış? Şurada bir bonfire var solda. Burayı yakın arkadaşlar. Hemen şurada altta bir düşman var. Bakın. Şu yukarı çıkabiliyor muyduk? Çıkamıyoruz. Yani bunun tam üstünden saldırırız diye düşündüm ama. Burada Paladin'in kulleri vardı galiba. Merhaba. Evet, Paladin'in külleri. Bunu da Ateş Mabedi'ndeki vendor'a verip item çeşitliliğini arttıracağız. Sen şöyle bir pistol. Örümcek kalkanı veriyor. Bu kalkan işinize yarayabilir. Şöyle göstereyim. Çeşidi itibariyle. Evet. Yani savunma emelimi oldukça yüksek kalkanlardan bir tanesi oyunun başında alabildiğiniz. Şuradan devam edelim. Burada sanırım bir ceset vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bu alan biraz sıkıntılı. O yüzden soldan gitmenizi tavsiye ederim. Şuradan şöyle, çünkü okçular falan var. Buradan soldan, soldan, soldan. <clears throat> Soldan şuraya kadar çıkın. Sonra geri kalanları, gelen köpekleri vesaireyi toparlayın. Köpekleri öldürdükten sonra adamları kesmesi daha kolay.
Cesedi yağmalayalım. Bir tane daha köpek var. Bu alanda hav mı? Hav. Gel bakalım. Aa. Neyse, yeteri kadar Estus var zaten üzerimizde, devam edelim. İleride Derinliğin Katedrali var. Orada Ariandel DLC'sine geçiş noktası var. Şu arkadaş kendini yakıp üzerinize doğru düşüyor. Bayağı da hızlı koşuyor. O yüzden sonra da kendini öldürüyor zaten. Şurada önemli bir item var. Bunları kesebilirsiniz. Bir şey yapmıyor bunlar size. Kendini yakıp üzerime atlayacaktı. Estus parçası var burada da. Bizim şu anki gitmemiz gereken nokta bu. Şuradaki cesede ulaşmanın yolu var. Onu göstereceğim size. Kapıyı açalım.
Ah, please, fire for Ariandel.
Ariandel'dan bahsediyor zaten.
Fire for and the ash to kindle flame.
Kamp ateşini yak diyelim. Bu abiyle konuşursanız bu Köle Şövalye Gael, Ringed City DLC'sinin son boss'u. Oldukça zor bir boss. Şu an tabii boss o son formunda değil.
Wait, you've the same scent as that woman.
Frieda'dan bahsediyor.
Then you must be an Ashen One. You must be. Oh, you don't know how long I've searched. Oh, oh,
Kafayı yiyecek kadar çok aramış. Belli.
oh, don't mind me, didn't mean to fall apart. Now, Ashen One, I have a kindness to ask of you. My lady lives in the cold land of Ariandel. I need you to show her flame. A proper flame that will burn the rot away. If you truly are ash, then it must be fire that you seek.
Reddet dersek yolumuza devam ediyoruz. Kabul et dersek neler olacağını görelim. Kabul et dememiz lazım zaten. Çünkü bundan sonra geçeceğimiz yer, yani ana hikayeyi, oyunu bitirdikten sonra
Ah, thank you. They of ash never fail.
Ariandel DLC'si olacak.
Just a moment then.
Resimden bir parça.
The painting of Ariandel. Well, rotted scrap of it, that is. Go on. Take it. Touch it. And then the ashes were too. <laughs>
Evet, şu arkada bir abi var. Konuşalım bakalım neler diyecek bize.
Have you just arrived? How rejoice, my new friend. For this is a true haven of the forlorn, the cold and gentle painted world of Ariandel. Quick, go along. Find one for yourself. A sweetly rotting bed to lie upon.
Aldığımız item soğuğa karşı direnci arttırıyor. Şurada hemen bonfire var. Oyunu ilk defa oynuyorsanız bu bölge size oldukça zor gelecektir. Size tavsiyem önce ana hikayeyi bitirip sonra buradan devam edin. Burada bazı askerler var. Zaten geleceğiz buraya. Şu tarafta şuradan çember çizip gidiyoruz. Kurtlar vesaire onlar var. Oldukça zorlayan bir bölge. Buradan Ateş Bağı Mabedi'ne gidelim. Bu partı biraz kısa keseceğim. Daha sonra devam ederiz. İzleyenlere teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalı abone olup videoyu beğenirseniz teşekkür ederim. Görüşmek üzere.